Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Kiler Gayrimenkul hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi Kiler Gayrimenkul arkadaşlar kritik bir seviyede haftayı kapattı. bir on bir yüzde beş nokta yedi yükselişte. Yani bir yükseliş trendinde hisse. Şöyle Fibonacci'ye göre bir sıfır sekiz bir direnç noktası vardı arkadaşlar. Bu direnç kırıldı gözüküyor. Şu anda bir on birde kapatmış. üç tane indikatörü burada açtım arkadaşlar. Günlük grafikte şu bölge esasında bu hissede dip seviyelerdi ve hem Wave Trend hem S M I hem de Fisher dönüşümü osilatörü tam şurada üç Mart'ta, yani hissenin fiyatı sıfır nokta seksen yedi T L olduğu kısımda bize bir al sinyali vermişti. O günden itibaren hisse şöyle yüzde yirmi dokuz nokta üçlük bir yükselme yapmış. Şu aşamada günlük grafikte indikatörler biraz doygunluk noktasında gözüküyor ama hala Wave Trend, S M I ve Fisher dönüşümü osilatörü olumlu arkadaşlar. dört saatlik grafikte bakalım. dört saatlik grafikte de şu anda Wave Trend, S M I ve Fisher dönüşümü osilatörü olumlu. Hatta Wave Trend şurada ve S M I ve üçü şurada bir al sinyali yeniden vermiş bir sıfır altıda. Ve dediğim gibi Fibonacci'ye göre bir sıfır sekiz direnç noktasında yukarı kırdı ve yukarıda kapattı. Bu önemli arkadaşlar. bir on bir yüzde beş nokta yedi yükselişte kapatmış. Haftayı iyi kapatmış Kiler Gayrimenkul. Şimdi diğer indikatörlere hızlıca bakalım. Bollinger bandına bakalım. Şu anda bandımızın üst çizgisinin hafif dışına taşmış durumda. Her zaman ne diyorduk arkadaşlar? Bandın içerisinde hareket eder diye fiyat grafiğimiz. Şurada stokastik R S I'yi ekleyelim arkadaşlar. Ve stokastik R S I'nin üzerine de üstel hareketli ortalamayı ekleyelim. Üstel hareketli ortalamayı yeşile boyayalım. Şöyle bakalım arkadaşlar hisseye. Şimdi normalde görüyor musunuz arkadaşlar? Şura bize al sinyali verdiği kısım. E, stokastik R S I mavi turuncu yukarı kesiyor. Ve, ve aynı zamanda ve aynı zamanda yeşil olan üstel hareketli ortalamayı da yukarı kesiyor. Burada hissemizin fiyatı sıfır nokta seksen yedi T L. Yani indikatörleri dipteyken değerlendirmek risksiz işlem yapmanıza olanak sağlar arkadaşlar. Şu aşamada hala stokastik R S I günlük grafikte olumlu ama biraz tepelerde, onu size söyleyebilirim arkadaşlar. dört saatlik grafikte de yine stokastik R S I olumlu arkadaşlar ama dediğim gibi zirve noktalarında normalde bu indikatörlerin dipteyken almak sizlerin daha risksiz işlem yapmanıza olanak sağlar. Şimdi bir de arkadaşlar Para akışı endeksine bakalım. A D X'e bakalım. Bir de R S I'ye bakalım. A D X şu aşamada trendin başladığı ile ilgili bir sinyal yirmili seviyelerden itibaren vermişti. otuzun üzerine geçerse trendin artık güçlü olacağı ile ilgili sinyal alabiliriz. Şu anda A D X yirmi altı nokta kırk beşte. M F I'ye baktığımızda hisseye para girişi çok az miktarda var arkadaşlar gözüküyor. Yani beş Nisan'dan itibaren M F I hemen hemen yatay bantta ama yönün hafif yukarı olduğu görülüyor. R S I'da yön yukarı arkadaşlar ama kritik seviyelerde altmış sekizlerde. Yani şöyle baktığımızda bakın arkadaşlar, mantıklı bir alım yeri şurasıydı bakın. M F I diplerde görüyor musunuz şurayı M F I ve R S I diplerde. Bakın burada hissemizin fiyatı, yani M F I bana diyor ki bu hisseden çok fazla para çıkışı oldu. Sen burada pozisyon alırsan hisseye para girişi olduğunda artık ben yükseleceğim diyor. Bu sinyali veriyor arkadaşlar. M F I bundan dolayı çok güzel bir indikatör. M F I'nin burada dip olduğu ve R S I'nin de dip olduğu yerde hissemizin fiyatı sıfır nokta seksen altı T L. İşte bu hisseye bu bölgede giriş yapan yatırımcı yüzde otuz şu ana kadar kazanıyordu arkadaşlar. Bundan dolayı indikatörleri diplerdeyken değerlendirmek mantıklı olan arkadaşlar. M A C D ve Median'a bakalım. M A C D indikatörü günlük grafikte şu aşamada olumlu ve sıfır noktasını yukarıda geçiyor. Yani olumlu gözüküyor. Median da şu aşamada olumlu hala arkadaşlar. Yani bu iki indikatörün tam al verdiği esasında şöyle M A C D'nin ve Median'ın şuralar arkadaşlar. Hissenin fiyatı sıfır seksen sekizlerde. Şu aşamada ama günlük grafikte bu iki indikatörde olumlu gözüküyor. dört saatlik grafiğe baktığımızda dört saatlik grafikte de bu iki indikatörün yeşil olduğu ve olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. C C I'ye bakalım. Bir de D M I'ye bakalım arkadaşlar. Bakın D M I bu indikatörde şu mavi turuncuyu yukarı kestiği nokta. Bize al sinyali olan nokta arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın mavinin turuncunun üzerine geçtiği şu nokta. Bakın burada hissemiz sıfır seksen sekiz. Hep sıfır seksen sekizde bütün indikatörler al vermiş. İşte o yüzden ben size videolarda on üç tane belki on iki tane indikatörle bakmaya çalışıyorum. Fazla indikatörle baktığımda daha garanti, daha kesin sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama dediğim gibi şu aşamada kritik seviyelerde bu, e, kapanış iyi. bir sıfır sekiz bir direnç noktasıydı. Bu noktayı şu aşamada geçmiş gözüküyor. Yukarıda dediğim gibi Fibonacci'ye göre bir yirmi sekiz direnci, e, bizi bekliyor gözüküyor. C C I de esasında arkadaşlar yüz yetmişlerde, yani çok, e, doygunluk noktasında diyebilirim. Son olarak da, e, parabolik S A R'a bakalım arkadaşlar.
Parabolik S A R'da noktalar fiyat grafiğimizin altında olumlu günlük grafikte. dört saatlik grafikte de parabolik S A R'da fiyat grafiğimizin altında noktalar, yani olumlu gözüküyor. Yani indikatörler şu aşamada olumlu arkadaşlar. Bir de yabancı oranlarına bakalım hissede. Yabancı oranı yüzde beş nokta yetmiş sekiz arkadaşlar. yedi Nisan'da yüzde beş nokta yetmiş sekiz, altı Nisan'da yüzde dört nokta altmış üçmüş. O bir günlük süreçte yabancı oranında bir artış var. bir Nisan'da da yüzde beş nokta yirmi dokuzmuş arkadaşlar. Hatta bu aralığa bakacağım arkadaşlar. dört Nisan'da yüzde beş nokta on yedi, beş Nisan'da yüzde üç nokta seksen altı, altı Nisan'da yüzde dört nokta altmış üç, yedi Nisan'da yüzde beş nokta yetmiş sekiz. Yani yabancıların bir miktar hisseye girişi gözüküyor arkadaşlar. Son üç dört günlük süreçte bir Mart'ta yüzde üç nokta sıfır altıymış. Ocak ayında baktığımızda ocağın başında Ocağın başında yüzde dört nokta on beşmiş arkadaşlar. Bir de finansallarına hızlıca bakalım. Kiler Gayrimenkul bir milyar üç yüz doksan beş milyon T L ödenmiş sermayesi var. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır nokta seksen sekiz, F K'sı iki nokta seksen üç arkadaşlar. Son bilançoda öz kaynaklar bir milyar yedi yüz altmış bir milyon yapmış. Bir önceki bilançoda bir milyar dört yüz yetmiş milyonmuş. Yani yaklaşık üç yüz milyon T L öz kaynaklarını bir bilanço döneminde artırmış. Toplam borcu yok denecek kadar az ve toplam borcu ödendikten sonra nakdi çok iyi arkadaşlar. yedi yüz on altı milyon T L, yani nakdini artırmış. Yani şirketin nakdi fazla olduğunda burada eksi yazılır arkadaşlar. Yani toplam borcu ödedikten sonra kalan rakam bu arkadaşlar. Normalde eksi altı yüz kırk üç milyonmuş bir önceki bilançoda. Bunu yedi yüz on altı milyon T L yapmış. Yani bir bilanço döneminde neredeyse seksen milyon T L nakdini artırmış arkadaşlar. Toplam borcu yirmi nokta yedi milyon, çok az arkadaşlar. Net karına baktığımızda iki yüz doksan bir milyon T L net kar açıklamış. Geçtiğimiz yıl son çeyrekte otuz bir milyon zarar açıklamıştı. Bir önceki bilançoda da iki yüz yirmi iki milyon net kar açıklamıştı arkadaşlar. FAVÖK rakamı eksi de eksi altmış beş milyon FAVÖK açıklamış. Bir önceki bilançoda FAVÖK yüz seksen iki milyonmuş. Bu FAVÖK kısmı olumsuz arkadaşlar. Net satışlarda otuz milyon T L. Yani satış rakamı da esasında düşük arkadaşlar. Sadece burada nakdinin fazla olması, net karının iyi olması ve öz kaynak artışı olumlu arkadaşlar. Bilanço açıklandığında hissenin fiyatı bir yirmi dokuzmuş. P D D D oranı sıfır elli sekiz ve F K'sı bir seksen yediymiş arkadaşlar. Bu bir yirmi dokuzluk fiyat şu aşamada bir on bir arkadaşlar. Yani bilanço açıklandığı rakamların da şu aşamada altında.
Genel itibariyle piyasa değeri defter değeri oranı çok düşükmüş arkadaşlar. sıfır yirmilerdeymiş. Daha sonra şurada bir yirmi sekiz olmuş. iki bin yirmi son çeyrekte bir yirmi sekiz yapmışlar piyasa değeri defter değeri oranını ve ondan sonra hisseyi düşürmüşler. O kısma bir bakacağım bilançosuna. iki bin yirmi on iki. Bir bakalım arkadaşlar. Burada niye şişirmişler hisseyi? Bilanço artışı var burada, görüyor musunuz? Öz kaynak artışı yedi yüz kırk yedi milyondan bir milyar iki yüz on dört milyon öz kaynağını artırmış ama net kar açıklamamıştı. E, toplam toplam borcunu burada işte nakdini de biraz artırmış ve burada hisseyi çıkarmışlar arkadaşlar. Yani bu bilanço döneminde hisseyi biraz çıkarmışlar. Yani bilanço iyi gelince burada e, görüyorsunuz e, bir yirmi sekiz yapmışlar. Fiyat bir doksan altıymış. Ondan sonra hisseyi düşürmüşler. Kiler Gayrimenkul ile ilgili videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. İncelememi istediğiniz başka hisse varsa videonun yorumlar kısmında belirtin. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.